Merhaba. Keyifler nasıl? İsmim Sezgi. Amerika'da biri İngilizce Linguistics, diğeri ise İngilizce öğretimi üzerine olan iki adet master yaptım. Amerika'ya master için gelmek ve bu master programlarını kabul almak için de TOEFL sınavına girdim. Şimdi size TOEFL'da 120 üzerinden 117 nasıl alınır, nasıl alabilirsiniz, neler yapmalısınız biraz bunlardan bahsedeceğim. Ben TOEFL sınavına iki kez girdim. Biri Fulbright bursuna başvurmadan önceydi, diğeri de yüksek lisans için Amerika'ya gelmeden önceydi. İki maceram tamamen birbirinden farklı. Sebepleri de çok açık. Ben bu iki maceramdan yola çıkarak TOEFL'a nasıl hazırlanılır, nelere çok dikkat etmek gerekir, onları madde madde sıralayacağım. Bu videoda TOEFL'ın iki sekmesinden bahsedeceğim. Bir reading, diğeri ise listening. Bu iki sekmeyi ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Bir sonraki videomda da speaking ve writing'den bahsedeceğim. Ben yüksek lisansımda bir proje yaptım ve bu projem tamamen TOEFL üzerineydi. O projeyi de sizinle paylaşacağım çünkü özellikle writing, TOEFL writing kısmında sizin işinizi kolaylaştıracağını düşündüğüm belli stratejilere yer verdim bu projede. TOEFL'dan iyi not almak isteyen, iyi skor yapmak isteyen herkes bundan faydalansın. Öncelikle TOEFL, İngilizce ile ne kadar haşır neşir olduğunuzu ölçen bir sınav. Çoktan seçmeli bir sınav değil. İngilizce gramer'ı ne kadar bilip bilmediğinizle öyle çok da ilgilenen bir sınav değil. Tamamen kendinizi İngilizceye ne kadar immerse ettiğinizle alakalı bir sınav. Reading kısmıyla başlıyoruz. TOEFL'ın reading kısmı neyi ölçüyor sorusu çok önemli. TOEFL reading gerçekten neyi ölçüyor? TOEFL'ın reading kısmı yeni bir bilgiyi anlayıp anlamadığınızı ölçüyor. Direkt olarak bu. Yani size verilen yeni bilgiyi anladınız mı? Anlayıp analiz edebildiniz mi? Analiz ettikten sonra sentezleyip doğru cevaba ulaşabildiniz mi? Reading kısmı bundan ibaret. Size direkt bilgiyi okuma metninde de verebiliyor ya da infer etmenizi istiyor. Yani anlam çıkarmanızı. Şimdi TOEFL Reading bölümünde bilmeniz gereken ve yapmanız gereken belli başlı şeyler var. TOEFL Reading'de çok fazla konu karşınıza çıkıyor ve hepsi böyle size çok akademik geliyor olabilir. Ama aslında TOEFL Reading konuları belli kategorilerde toplanmış. Orada kullanılan kelimeler hiç daha önce karşılaşmadığınız kelimeler gibi gözükebilir ama aslında birçok sitede, birçok makalede karşınıza çıkan kelimeler. Mesela şu bıraktığım sitede birçok makale var. Burada film kritikleri yapılıyor, film eleştirileri. Hem eğlenceli şeyler okuyorsunuz, özellikle de sinemayla ilgiliyseniz. Ve bu eğlenceli makaleleri okurken de birçok yeni kelime öğreniyorsunuz. Çünkü bu sitede çok fazla enteresan, böyle kıyıda köşede kalmış kelimeler kullanıyorlar. Reading sekmesi için faydalanabileceğiniz bir başka sitede Mental Floss. Ben buradan da çok makale okuyorum. Buradaki konular da TOEFL Reading ile çok bağlantılı. Onu da bir ziyaret edebilirsiniz. Kendinizi TOEFL konularıyla tanıştırabileceğiniz bir başka sitede National Geographic. Bu siteden çok faydalanacaksınız çünkü burada kelimeler TOEFL'da karşınıza bir şekilde çıkacak kelimeler. Buradaki makaleleri okudukça kendinizi TOEFL reading kısmında çıkan kelimelerle ve işte okuma metinleriyle bir şekilde tanıştırmış oluyorsunuz. Bu iki siteye mutlaka bakın. Artık TOEFL konularını az çok biliyorsunuz.
Her gün böyle en az bir 2-3 tane işte belirttiğim web sitelerinden ya da kendi bulduğunuz web sitelerinden, haber kaynaklarından, haber sitelerinden belli başlı makaleler okuyorsunuz. Biraz daha
O TOEFL'da çıkan kelimelere artık hakimsiniz. Sınav günü geldi. TOEFL sınavına gireceksiniz. Reading kısmı için size bir saat veriliyor. Ve bir saat içinde reading kısmını tamamlamanız isteniyor. TOEFL'la ilgili bilinmesi gereken en önemli şeylerden biri şu.
Reading metinleri çok uzun, evet, ama reading metinlerini her paragrafın ilk cümlesini okuyarak genel olarak ne bahsettiğini o metinlerde anlayabilirsiniz.
Yapmanız gereken ilk şey şu. Metin karşınıza geldi. Her paragrafın ilk cümlesini okuyun. Zaten bu cümlelere topic sentence deniyor. İlk cümlelerini okuyun. Genel olarak neden bahsettiğini anlayın. Hemen ilk soruya bakın. İlk sorunun cevabı birinci paragrafta olacak. TOEFL her zaman böyle gidiyor.
İlk soru birinci paragraf, ikinci soru belki birinci paragrafın biraz daha sonları ya da ikinci paragraf, üçüncü soru işte ikinci paragraf ya da üçüncü paragraf şeklinde gidiyor. Yani bu ne demek? Sorularınız metinle doğru orantılı bir şekilde iniyor.
Bu şekilde soruları hızlı cevaplarsınız. Tüm metni ilk daha sorulara bakmadan okursanız çok fazla zaman kaybedersiniz. Çünkü TOEFL aynı zamanda zamanla nasıl baş ettiğinizi de ölçüyor ve bir saat verdiği için ve bir saat sonunda reading kısmı tamamen kapandığı için bir daha reading'e dönme şansınız yok. O yüzden önce tüm metni hızlıca gözden geçirin. Her paragraftaki ilk cümleyi okuyun. Daha konuya hakim olun. Soruları öyle geçin. Son 5 dakikanızı emin olmadığınız ve geri dönmek istediğiniz sorulara ayırın. Eğer yapamıyorsanız da yapacak hiçbir şey yok. Yani hiç önemli değil ama emin olmadığınız soruları size zaten bir kağıt veriyorlar TOEFL sınavında. Oraya yazın işte ne bileyim 51, 52 vesaire diye. Son 5 dakikanıza dönüp tekrar o soruları yanıtlayabilirsiniz.
Ama zamanla yarışıyorsunuz. Zamanla yarıştığınız için bu 5 dakikanız kalmayabilir. Hiç sorun değil. İlla zaman arttıracaksınız diye bir şey yok.
Önemli olan şu. TOEFL sizin yeni bilgiyi nasıl proses ettiğinizi ölçüyor ve siz bu yeni bilgilerin size verilen reading metninde olduğunu biliyorsunuz. Önemli olan bu. O yüzden de soruları okuyup metne dönmek her zaman çok daha iyi bir strateji. TOEFL'ın reading kısmına hazırlanmak için şöyle bir şey tavsiye ediyorum. Belli başlı makaleler buldunuz. İşte bu bahsettiğim sitelerden çıkarabilirsiniz.
Al Jazeera ya da işte BBC, CNN, Amerika, yani herhangi bir haber sitesinden de birçok güzel makale bulabilirsiniz.
Makaleleri bulduktan sonra makaleyi bir Word dosyasına kopyalayın. O makaleyi Word dosyasına kopyaladıktan sonra da önemli bulduğunuz bilgileri highlight edin. Highlight ettikten sonra bir başka sayfaya geçin ve orada çok kısa, yani makaleniz diyelim ki şöyle bir şey, daha böyle kısa bir paragraf halinde siz bu makaleden ne çıkardınız onu yazın. Burada önemli olan şu: highlight ettiğiniz bilgiler gerçekten önemli bilgiler mi? Yani ben üçüncü bir göz olarak makaleyi okuduğumda da sizin yazdığınız paragrafı okuduğumda da aynı bilgiye ulaşmalıyım. Bu aktivite sizin önemli bilgileri ayırt etme, analiz yapabilme ve o analizden bilgiye ulaşabilme yeteneğinizi aslında iyileştiriyor, geliştiriyor. Bu bahsettiğim 3 strateji bende işe yaradı. Ben TOEFL Reading kısmına aynı bu şekilde hazırlandım. Tam olarak bunları yaptım ve 30 üzerinden 30 aldım. Umarım sizin de aynı şekilde işinize yarar. Şimdi benim favorim olan listening kısmına geçiyorum. TOEFL için internette direkt bulabileceğiniz, yani Google'layınca karşınıza çıkan bir kitap var. Cracking the TOEFL IBT Book diye. Bunun PDF halini indirebilirsiniz. Ben öyle yaptım. Hatta onun gibi birçok başka kitapta hani düştü karşıma ve ben onları indirdim. Yani bilgi bu kadar. <laughs> Bilgi bu kadar. Evet, devam ediyorum. Listening kısmı tamamen ne kadar iyi not aldığınızla alakalı bir kısım dostlar. TOEFL'a hazırlanırken hayatınız olacak iki site var. Birisi ETS'in kendi sitesi. Yazayım şuraya. Diğeri ise Magoosh. Magoosh.com.
Magoosh'un cep telefonunuza application'ını da indirebiliyorsunuz. Orada işte kelime kartları var. Birçok başka harika özelliği de var Magoosh'un. Ben Magoosh'la çok çalışmıştım.
Magoosh'u da mutlaka ziyaret edin. Onu da yazıyorum. Ve devam ediyorum. Hatta Magoosh'un 30 günlük bir çalışma planı da var. Eğer bir ayınız varsa sadece TOEFL'ı çalışmaya onu indirebilirsiniz. O template'ın olduğu siteyi de yazacağım aşağıya. Direkt indirebilirsiniz ve Magoosh'la çalışmaya başlayabilirsiniz aslında. O kadar çok Magoosh dedim ki sanki Magoosh bana para veriyor. Ama yani iyi kullandım, o yüzden siz de kullanın. Listening kısmıyla ilgili bilinecek en önemli şey, listening'i iki kez dinleyemiyorsunuz. Bir kez dinleyebiliyorsunuz, sadece bir hakkınız var. O yüzden not almanız çok önemli. Not alma becerilerinizi geliştirmeniz lazım TOEFL alana kadar. Çünkü ne kadar fazla ayrıntıyı yazabilirseniz o kadar fazla soruyu doğru cevaplayabilirsiniz demek oluyor. Eğer çok iyi bir hafızanız varsa belki çok ayrıntı yazmadan da soruları çok iyi bir şekilde cevaplayabiliyorsunuzdur. Ama yani sınav stresi, o yüzden neden yazmayın? Bence yazın. <laughs> Peki bu note taking dediğimiz not alma becerilerini nasıl geliştirebilirsiniz? Harika bir yolu var. Ben şu anda üniversitede First Year Composition diye bir ders veriyorum Amerika'da ve hani bu yol The yol.
Verdiğin derse ne alakası var diyebilirsiniz. Note taking becerilerini de öğretiyorum da aslında oradan gelmiştim falan filan karıştı. Neyse.
TED konuşmalarını belki duymuşsunuzdur, belki duymamışsınızdır. Ama TED konuşmaları TOEFL'ın listening kısmına hazırlanmak için şahaneler. Amerikan aksanlı konuşmacıları bulup onların konuşmalarını dinleyin ve konuların çok çeşitli olmasına da özen gösterin. TED konuşmalarına bakın. Arkeoloji TOEFL'ın çok sevdiği bir konu mesela. Diyelim ki Göbekli Tepe ile ilgili Amerikan bir arkeolog konuşma yapıyor. Konuşmayı açın. Açar açmaz not almaya başlayın. Hızlı bir şekilde. Konuşmacının anlattığı her şeyi yazın. Her şeyi yazmaya çalışın ya da.
Ben şimdi ekrana Magoosh'tan aldığım bir not parçasını ekleyeceğim. Ortalama şöyle bir şey gözükecek.
Konuşma bittikten sonra notlarınızla konuşmayı siz tekrar anlatın. Ve bir daha dönüp dinlediğinizde hangi önemli bilgileri kaçırmışım ya da hiç kaçırmış mıyım diye karşılaştırma yapın. Bu arada her şeyi not alın dediğim en önemli ayrıntıları not alın. Ben biraz hızlı not alabiliyorum. O yüzden ben genelde konuşmadaki her şeyi yazıyorum. Tabii ki cümle cümle yazmıyorum. Resimlerle, işte oklarla, belli anahtar kelimelerle notlarımı alıyorum. Zaten en iyi not alma şeklinizi siz pratik yaptıkça belirliyorsunuz. Aa, ben bu şekilde çok iyi not alıyorum. Bu şekilde en hızlı not alıyorum diye. Siz bunu zamanla geliştiriyorsunuz. O yüzden ben not almanızla ilgili herhangi bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü siz kendinizi en iyi tanıyansınız. O yüzden not almanız da sizle daha farklı gelişecektir. Sadece bunu yaparak not alma becerilerinizi hızlı bir şekilde geliştirebilirsiniz. Bu arada sonrasında bahsettiğim notlarınıza bakarak tekrar konuşmayı anlatın kısmı biraz speaking'i de kapsayacak. O yüzden bahsettim ama speaking ve writing kısmını bir başka videoda anlatacağım. O videoda hatta sizle writing için oluşturduğum ders planını da paylaşacağım. Listening ve note taking için yaptığınız aslında bu aktivite sizi speaking'e de bir noktada hazırlıyor. Bu arada eğer konsantrasyon problemi yaşıyorsanız not alma sizin konsantrasyonunuzu arttıracak bir aktivite. O yüzden bu dediğim pratiği yaptıkça fark edeceksiniz ki çok daha iyi konsantre oluyorsunuz, çok daha iyi dinliyorsunuz ve anda daha çok kalıyorsunuz. Umarım size de bana yardımcı olduğu gibi yardımcı olur. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videom speaking ve writing üzerine olacak. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Eğer sorularınız varsa mutlaka yazın. Kanala abone olursanız harika olur. Like'larsanız çok daha güzel olur. <laughs> Ve bir sonraki videoda görüşürüz.